Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Hot Wheels Premium kutu açılışı yapacağız. GBW 75 serisinin L kutusu. GBW 75 Premium'larda Fast and Furious araçların çıktığı serilerden biri. Bu kolide 10 tane araç var. Tahmin ediyorum 2 set çıkacaktır. Genelde öyle çıkıyor. Bazen tam set çıkmayabiliyor bazı kolilerde. Açılışını yapalım. Fazlasını da yine çekilişle verebilirim. 2 ya da 3 araç açabilirsem tabi. Güya kendime neşter gibi bir şey aldım ama kamerayı da çok oynattım ama şöyle yapalım. <laughs> İçerisinde Fast and Furious'un, bu Türkiye'ye gelen bir set. Fast and Furious'un bir seti var. 2 set. Her araçtan 2 tane. Çıkarıp bakalım şimdi sırasıyla onları da açıp turntable'da inceleyelim. Dördüncü aracımız Dodge Charger. Birinci aracımız Mitsubishi Eclipse. Kutudan sırayla çıkmadılar ama. Valla Lykan. Beşinci araç. Bundan getirtmiştim yurt dışından ama Türkiye'ye de geldi. Ford Mustang. Ve son aracımız Jeep Grand Cherokee. Bunlar premium seriler olduğu için altlarında da yazar. Şu kutuyu aşağıya koyayım. Sonra bunların açılışını yapalım. Premium seri olduğu için şuralarında yazar. Metal Metal Real Riders diye. Yani kauçuk tekerli ve hem tabanı hem de aracın üstü metal oluyor. İkinci araç Ford Mustang'i açarak başlayalım. Şuradan girsek belki daha mantıklı olur. Keşke bir de kullanabilsem. Evet. Setin ikinci aracı Ford Mustang.
Ön tekerleri daha küçük, arka tekerleri daha büyük. Bir drag arabası gibi. Far detayları, sinyal detayları mevcut. Aynaları eksik. Kapı kolları var. Neden odaklayamıyor? Keşke şöyle mi yapsak? Kapı kolları var. Aynaları eksik. Stopları var. Egzoz detayları var. Keşke ışıkla ilgili problemim olmasa da odaklasa. Kauçuk detayları, kauçuk lastiklerin çizgileri var. Lastik izleri. Dediğim gibi altı üstü metal. Uzun zamandır video çekmeye çekmeye zaten odaklayamıyordum. Daha da odağımı kaybetmişim. Şöyle yapalım. Dediğim gibi stopları var. Egzozları var. İç döşemesi çok güzel gözüküyor. Yani detaylı gözüküyor. Keşke bir de aynaları olsaydı. Güzel bir araç. Diğer araca geçelim. Tabi bunları detaylı şekilde turntable'da görebilirsiniz. Üçüncü araç Jeep Grand Cherokee. Grand Cherokee'nin detayları biraz daha fazla olmuş. Boyası biraz simli gibi. Aynaları var. Arka lastiği içine çökmüş gibi ama geri çıktı. Lastikleri kauçuk, lastik izleri yok. Far detayları var. Jeep amblemi var. Siyah olsa da çok net gözükmüyor. Siyah olduğu için. Tabi turntable'da daha net gözükür. Tamponunda bir şeyler var. Yine burada dekali var. Stopları mevcut. Aşağıda sisleri ya da kedi gözleri diyebilirim. Sisleri buradan mı yanıyor bilmiyorum arabanın ama. Onlar mevcut. Kedi gözleri mevcut. Egzozları mevcut. Sunroof'u da varmış. Cam tavan diyelim daha doğrusu.
Bence detaylı gözüküyor. Grand Cherokee'nin herhalde Hot Wheels içinde ilk aracı. Yani bu kalıp yeni görüyorum ben. Eskiden var mıydı bilmiyorum. Güzel bir araç. Türkiye'ye de geldiği için umarım herkes bulur. Setin dördüncü aracı Dodge Charger. Fast and Furious'ta bunlar var mıydı hatırlamıyorum ama artık yoldan geçen arabaları bile Fast and Furious'a koydular yani. Bir Eclipse ikonik arabalarından biri. Bu Charger'da vardı da bu şekilde miydi hatırlamıyorum inanın. Charger mat siyah. Gayet güzel olmuş. Fiyat performansı yüksek. Aynaları yok. Zaten Charger'da far detayları pek olmuyor. Yani kiti ve şuradaki dekalleri falan güzel olmuş. Mat siyah oluşu da beni etkiledi açıkçası. Jantların renkleri de çok güzel. Stopları da efsane olmuş. Yani stoplarına şöyle odaklayabilirsem. Keşke odaklama problemi yaşamasam. Şöyle stoplarında hem Dodge yazısı hem de çerçevesi çok güzel olmuş. Setin ilk aracı Eclipse. Bu bir önceki sette de vardı. Bende olacaktı. Şurada var herhalde. Şu arkada. Şurada var. Hemen hemen aynı. Sadece jantları farklı. Sadece jantları farklı gibi gözüküyor. Özellikle Amerika'da o set, yani o Eclipse kara borsa olmuştu. Bu da ilerleyen günlerde bulunmaz. Yine pahalı satmaya başlarlar diye tahmin ediyorum. Şöyle yapalım. Stop detayları var. Egzozu var. Spoiler'ı var. Spoiler'ı plastik. Keşke o da metal olsaydı. Kauçuk tekerli. Her premium modeldeki gibi. Ama biraz hafif bir model. Ön kaputunda karbon detayları var. Far detayları mevcut. Aynaları var. Sparco yazısı. Fast and Furious'un ana sponsorlarından biri. Plakası, arka plakası var. Ön plakası yok. Ama detaylı ve fiyat performansı bence yüksek bir araç. Zaten Fast and Furious sevenler için bence bulunmaz bir araç. Çünkü regular'larda ben çok denk gelmedim. Hatta olduğunu da zannetmiyorum. Bu Eclipse iki tane premium seride var diye tahmin ediyorum. Lykan'a gelelim. Lykan çok bildiğim bir araç değil.
Ama bir süper araba olduğu için daha detaylı yapmışlardır diye tahmin ediyorum. Genelde öyle yapmaya çalışıyorlar. Farları mevcut. Amblemi mevcut. Aynası var. Jant lastikleri var. Arka detayı çok güzelmiş. Hani bir mini GT değil ama mini GT'ye yakın detayları olmuş bunun. Bu araç tavsiyemdir. Bence fiyat performansı en yüksek. Birincisi Lykan diyebilirim. İkincisi Eclipse diyebilirim. Gerçi bu setin hepsi güzel. Umarım herkes bulur. Bunları şimdi bu seti bir de turntable'da göstereyim. Sonra da videoyu bitireyim. Video kısmında videonun açıklama kısmına yazacağım. Çekilişle 3 araç vereceğim buradan. Grand Cherokee, Mustang, bir de Charger vereceğim. Katılmak isteyenler o gerekli şeyleri yaparlarsa, her zamanki gibi standart yaparlarsa katılma hakkına sahip olurlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sık video atmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.